Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Şansın Tüzün. Şansın Tüzün, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. <laughs> Bu arada söyle edemeyeceğim.
Öncelikle
Bu benim, yani ben çok canlı yayın, böyle yayın Zoom yapmadım bugünlerde. Ama şu arkamdaki beyaz kütüphaneyi moda diye yapmadım. Yani benim <laughs> 10 yıllık böyle beyaz bir kütüphanem vardı zaten. <laughs> Onu belirtmiş oldum.
<laughs>
Hep onun gibi yapılıyor böyle arkada kütüphane. Yani bu dönemi kütüphanemi göstererek tamamlamış olmanın mutluluğu içindeyim.
evet.
<laughs>
Ha, evet. Gayet de güzel olmuş o zaman. Peki öncelikle sizin müzik hikayeniz nasıl başladı? Bize biraz onu anlatır mısınız?
Tabii müzik, aslında benim müzik hikayem öykü yazmakla. Ben öykü yazarıyım. Yani hala da yazmaya çalışıyorum. Öykü yazarı olarak sonra bu şarkı yazmaya evrildi. Üniversite yıllarında aslında özgün müzik yapıyorduk tıp fakültesinde okurken. Ve şimdi görüyorum ki aslında bu yine yükselen bir trend. İşte Ezginin Günlüğü gibi bu tarz böyle müzikler yeniden dinlenmeye başladı. Diyorum ben böyle öğrenciliğimde ne kadar güzel şeyler yapmışım o özgün müzik. Hatta şimdi belki o rüzgarın etkisiyle ben de yeni 4 şarkılık bir otantik şarkılar diye böyle bir maxi single, mini albüm hazırlığındayım. Onun heyecanı içindeyim bu arada.
Evet. Onun da müjdesini vermiş olalım. Tabii yine son şarkı Sıkı Sıkı Bağla. Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Evet. Sıkı Sıkı Bağla bir Balkan anonim ezgisi ve aslında Şiki Şiki Baba olarak bizim halkın da çok bildiği bir melodiydi.
Hı hı.
Biz onu, ben böyle işte ona söz yazdım. Sıkı sıkı bağla, şansa bırakma, sıkı sıkı bağla, hafife alma falan. Bayağı ekip arkadaşlarımla biraz eğlenelim diye falan yaptım. Sonra baktım sevildi. Onu single olarak çıkardık ve çok da sevildi. Radyolarda da sıklıkla çalındı. Evet, o Sıkı Sıkı Bağla konserlerde de söylüyoruz. Tabii şu aralar konser yok ama en son 5 Şubat'tı konserimizi <laughs> vermiştik. O şarkının da lansmanını yapmıştık. O zamandan beri işte yeni şarkılar için falan toplantılar yaparak bu süreci böylece atlatmaya çalışıyoruz.
Evet. Tabii her mesleğin bir anlamda iyisini öne çıkardığımız özellikleri vardır. Bu anlamda siz iyi bir şarkıcıyı tarif ederken neleri öne çıkarırsınız? Size göre iyi şarkıcının özellikleri nelerdir?
Valla bana göre iyi şarkıcı, şimdi teknik çok önemli. Ben New York'ta vokal koçum vardı, Justin Stoney. Ondan ders alırken hani tamam teknik de önemli derdi. Hani duygular. Bir kere mutlaka duygusunu katması lazım. Yani tamam şarkıcıda tabii belli bir eğitim, profesyonellik gerekiyor ama o profesyonelliğin ötesinde o şarkıyı hissetmesi lazım. Yani mutlaka duygusunu katacak. Kusursuz da söyleyebilir. Bir de şu var, sesine giden şarkıları seçmesi. Bence şarkı seçimi her şeyden önemlisi şarkı seçimi. Çünkü çok harika vokaller duyuyoruz ama hani öyle kötü yani şarkı kendi sesine göre değil. Buna biraz yani günümüzün şarkıcıları da çok dikkat etmiyor galiba. Onlara dikkat etmek lazım.
Evet. Peki size göre mesleğin, müzik dünyasının stresli yanları neler? Buna dair neler söylersiniz?
Siz stresli yanları şöyle, yani bir şey üretiyorsunuz. Şimdi tabii çok müthiş bir tüketim toplumu olduk. Onu işte acaba beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi? Şimdi aslında her şey bir stres. Şöyle söylemek istiyorum. Canlı konser yapıyorsunuz. Acaba işte kaç kişi gelecek? Acaba hani bu kadar şey yapıyoruz. Hani bunu yapıyoruz. Hani beğenecekler mi? Kaç kişi gelecek? Hani bunu ben yapmadım ama <laughs> Instagram'da canlı yayın yapanları bile o hep bir endişe var. Ay acaba kaç kişi katılacak? Yani böyle hep bir rakamlarla ölçülme tabii var. Bunun stresi var. Hani ne kadar bu... Gerçi ben çok ana akıma girmek istemiyorum. Yani yaptığım müzik gereği zaten popüler müzik yapmıyorum. O yönden biraz rahatım ama tabii sonuçta ortaya bir ürün çıkardığınız zaman bunun beğenilmesini istiyorsunuz. Biraz o stres var. Yani şarkıyı yaparken ne kadar da kalpten gelse bir bu iş beğenilecek mi? İşte ne olacak, ne diyecek? Şimdi tabii artık satış falan diye bir şey kalmadı. Yani hani maddi boyutundan artık <laughs> vazgeçildi. Manevi tat bile, manevi haz bile bazen olmayabiliyor. O stres tabii. Onlar bir stres yaratıyor insanda.
Evet. Tabii özellikle bu içinde bulunduğumuz günlerde bunun etkisini daha fazla hissettik ama bu dijitalleşme her geçen gün artıyor. Dijital dönüşüm hayatın her alanını etkiliyor. Bu anlamda da belki en fazla etkilediği alanlardan biri bu anlamda müzik diyebiliriz. Müzik çok eskiden beri bir dijitalleşme etkisinde ilerliyor. İşte kasetlerden, plaklardan, CD'lerden bugünlere geldik. Bunlara dair neler söylersiniz? Siz bu dijital dönüşümü nasıl yorumluyorsunuz? Geleceğe dair bununla ilgili ne tür öngörüleriniz var?
Dijital müziğin tabii olumlu yönleri de var. Yani olumsuz yönleri demeyeyim de şimdi bir kere dijital müziğin bu kadar yükselmesi müziğe daha kolay ulaşılabilir hale geldi. Bir şeye kolay ulaşıyorsanız o bir şekilde tabii değeri de düşüyor bir anlamda. Belki eskiden evet o plaklar, vinil dediğimiz o plak dönemleri falan, hani o bakıyorsunuz o plaklarda bile öyle güzel kayıtlar var ki. Yani şimdi daha herkes mesela oturuyor evinde müzik yapıyor. Yani basitleştirmek istemiyorum ama bazı şeyler tabii kolaylaştı. Kolaylaştığı için üretim arttı ve maalesef her zaman kalite olmuyor. Eskiden stüdyo, hatta hücum kayıtlar yapılarak kayıtlar oluşturuyordu ve bunun bir çok emek verildiği için farklı bir değeri vardı. Biraz dijital müzik kolay ulaşılabilir hale geldi ve kalite maalesef çok üretildiği için hani bu olmazsa diğeri, hani bir şey kolaysa biraz daha özensiz işlerde çoğalmaya başladı. Ama zaman içinde bunlar ayıklanacak. Plak şirketlerinin gücü azaldı. Yani eskiden bir plak şirketine dayandınız mı, sırtınızı ona dayadınız mı her şey daha kolay oluyordu. Şimdi öyle bir şey de yok. Hani biraz daha yalnız, müzisyen aslında yalnız ve bunun avantajı da var. Alternatif müzik mesela bu nedenle yükselişte. Herkes kendi nişini oluşturarak kendi müziğini yapıyor ve kendi fan kitlesini oluşturuyor. Böyle bir bireysel çabalar arttı müzikte.
Evet. O da tabii gerçekten müzik trendleri anlamında farklı bir yola işaret ediyor. Bu anlamda tabii baktığımız zaman belli trendlerin daha öne çıktığını, belli müzik türlerinin yoğunluk kazandığını görüyoruz.
Evet.
Belki dijitalleşmenin etkisi. Buna dair neler söylersiniz? Mesela Türkiye'de tabii rap müzik belli bir düzeydeydi. Ama izlenme oranları açısından daha farklı bir yerde duruyor. Bunlara dair neler söylersiniz?
Rap müzik evet yükselişte. Gerçi bir ara çok yükseldi. Şimdi tekrar daha böyle basit müziklere, daha yalın ezgilere, hani bir enstrüman, bir solist, daha çok şimdi bu tarz müzik. Yani bu yakın zaman için konuşuyorum bunu. Böyle bir yükseliş var. Belki daha sakin müzikler, daha çok fazla gürültülü aranjeler değil, daha sade, işte bir vokal, bir enstrüman ya da birkaç enstrüman gibi daha akustik işler de ön plana çıkacak diye düşünüyorum. Ama rap, ben de rap arada dinliyorum, seviyorum. Bu bir tabii trend meselesi. Hani ne kadar sürer bilinmez. Çok bazı anlarda, bazı zamanlarda rock müzik işte yükselişe geçiyor. Mesela bugünlerde çok rock müzik hani yok. Bu bir gündem, insanların o sosyolojik bir boyutu da var tabii müziğin, dinlenme şeyin. Yani şimdi mesela toplumun sesi daha Rap'le o dönem sorunlar daha kolay ifade edildi belki. Ama bundan sonra o da değişebilir. Bireysel müzik, alternatif müzik, işte indie rock'lar, indie müzikler, daha böyle değişik türlü dünya müziği dediğimiz herkesin kendi Anadolu rock tekrar bir kıpırdanmalar var. Yani belli bir tür olmayacak. Artık türler de birbirine karıştı. Hani nasıl mutfakta füzyon yemekler oluyor, aslında müzikte de mesela çok farklı enstrümanlar artık bir arada kullanılabiliyor. Yani bir batı enstrümanı, bizden bir Türk sazı, o bu hepsi birbirine karışıyor ki böyle olması lazım. Güzel sentezler olacak ama tabii bunların arasından kalitesiz işler de zaman içinde ayıklanacak ve yine de hani her ne kadar müziği üretmek artık daha kolay olsa da zaman içinde kaliteli işler daha ön plana çıkacağını ben düşünüyorum. Yani zamansız müzik, kaliteyi koyduğunuz zaman o zamansız müzik yine her zaman olacak hayatımızda.
Evet. Biz çok teşekkür ediyoruz Şansın Tüzün bu program için, yayın için. Zaten gelecek çalışmalarında müjdesini verdiniz. Onları da takipteyiz. Son olarak müziğe dair, hayata dair neler söylersiniz? Program için son sözleriniz neler olur?
Çok teşekkür ederim. Müzik güzel, hayat güzel. Hayat müzikle daha güzel. Müzikten vazgeçmeyelim. Şimdi tabii böyle işte salgın virüs dönemlerinde eğlence sektörüdür ilk etkilenen ama müziğin tabii ki insanlar üzerinde terapötik etkisi var. İyileştirici bir gücü var. Bu gücü küçümsemeyelim, azımsamayalım. Ve müzik yani üretmeye her ne kadar şu an çok işte sahne şu bu biraz tabii sadece bu geçici bir süre için değil. Önümüzdeki belki 1-2 yıl böyle biraz sıkıntılar olacak. Ama hani her zaman her şeyin bir alternatifi vardır. Ben bizim de bu konuda sektörün değişik şeyler üreterek bu şeyi aşacağını düşünüyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Dediğim gibi müzikli günler diliyorum. Sevgiler, selamlar.
Çok teşekkürler tekrar. Tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz sanatçı Şansın Tüzün'dü. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.